Gece yok demek, gece 3 gündür yanlarında. Arkadaşlar selam aleyküm. Demin Ali abi aradı beni, dedi Fırat gel yavru buldum. Aa, dedi gece de sizin kalkmış oraya gidiyor. İnşallah yavruları da geceyi bulduk gençler. Motorun şarjı bitti. Ali abi şu an şuradadır. Kamışların arasında. Ali abi burada kalıyor. Tam bu inek besliyor ya, sabah götürmüş oraya inekleri, diyor Fırat iki tane yavru var burada. Demek ki namussuz orada durmuş. Gece nerede, gel ona bakayım. Ali abi inekleri işte diyor, yavrular buradaymış. Ben sana demedim mi bak iki tanedir. Dur kamerayı kendime çevireyim. Ben demedim mi iki tane yavrudan fazla yoktur içinde. İkisi de siyahtır. Gerçi renkleri sormadım ama dedi iki tanedir. Dur ben ölümümü bilmiyorum ha. Gece nerede acaba? Bu gece bu sene nasıl yabani olmuş? <clears throat> Hele gidelim. Zindan ve Şilamıza bir ikisi erkek çıkıyormuş, Allah korusun. Çünkü bize bir dişi bir erkek lazım gençler. Sorgulumeye Zindu. Allah'tan o gün bu dere yatağında yavrulamadı ha. Ama oraya yakın yavrulamış. Bu dere yatağında yavrulamış. Ali abi inekleri burada, kendisi yok. Sorgulu. Ali abi nerede? Şu ne oğlum? Bu ne lan? Hadi canım. Oğlum bu ne? Tövbe estağfurullah. He? Bunlar bizim değil ki. Allah Allah. Kuru neler oluyor? Bir de siyah. Tamam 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 tamam.
Oğlum ha gel. Ha gel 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 gel. Tamam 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 tamam. Hangi kahpe bunları buraya atmış? Kuru bunlar bizim değil ki. Allah Allah. Yok canım bu kadar. Kaç 7 günde bu kadar büyüsünler. He? Niye benim başıma böyle şeyler geliyor? Vallahi billahi var ya. Şu an gerçekten şok içerisindeyim. Yemin ederim. Renge bak amına koyayım. Şimdi biz ne yapacağız bunları? Kaç gündür yemek yememişler bunlar bak. Karınları nasıl gitmiş. Şu gri ölüyor ha. Açlıktan. Tamam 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 tamam. Bilmiyorum nasıl bunu atmışlar buraya ya. Kuru insanlar gerçekten vahşileşmiş ya. Yemin ederim. Gene başımıza kaldılar bre. Mi bıraksak eski cigavit yakım. Bırakmasak bize cigavit yakım. Gece olur ki gelip bunların üstüne durmuş. Ne yapmış acaba? Abi Ali abi arayayım. Ondan sonra götüreceğim mecbur. Ne yapacağım? Burada bırakamam ki bunları. Değil mi? Vicdan akımı aradım işte arkadaş. Dur aşkım. İşte pek kızı giyevan varadım. Namussuz oluyor namussuzlar. Hadi gidelim. Demek Allah sizi bana göndermiş da. Ne? <clears throat> Ne yapayım bileyim. Bakın arkadaşlar nereye atmışlar ha. Görüyorsunuz değil mi? Yani insan bu kadar da orospu çocuğu olmaz, çok affedersiniz. Kim atmışsa da Allah onun belasını versin diyelim ve gidelim artık. Yapacak bir şey yok. Koro nasıl mutlu oldum var ya, yemin ederim.
Neyse en azından rengin siyah. <laughs> Kuru ya. Vallahi bile ben şok oldum şu an, yemin ederim ha. Yemin ederim. Bak yavru istiyordum siyah. Ah. Yani gerçekten de bilmiyorum ki kardeşim ya. Ben böyle beklemiyordum. Evet siyah bekliyordum ama böyle beklemiyordum. Bizim gece şimdi alemde mesela ben ona şimdi kafam ona takıldı şu anda. Gece niye mesela şu an doğurmamış? Veya doğurmuş başka bu ne bileyim amına koyayım ya. Gençler yalnız bir şey söyleyeyim mi? Hiç şimdi herkes ne diyecek biliyor musunuz? Herkes diyecek ki Fırat bir oyun yaptı. Ama size yemin ederim. Yani ben şahsen kendimi izleyen bir izleyici olsam ben de öyle düşünürdüm. Çünkü oğlum bu kadar tesadüf olamaz ya. Yemin ederim bu kadar tesadüf olamaz. Dişi kayboluyor. Tamam mı? 3-4 gün ortada yok. Biri arıyor, gidiyorsunuz çayıra iki tane yavrusuz anne buluyorsunuz ama sizinkiler değil. Rengi de istediğiniz renk. Bizim dişi de çiftliğe gelmiş şimdi. Bakalım acaba tanıyor mu? Acaba başında mı durmuş onların? Yavrusu değil diye birkaç gün durup gelmiş mi? Bizimki ne alemde acaba? Allah. Mızrak! Ha gel buraya gel. Ha gel bunlarla tanış. Ama var ya köpekler çok aç. Öyle açlar yavrular yemin ederim. Yani resmen mideleri birbirine yapışmış. Gece! Şerefatenu. Ha buraya gel. Bakalım tanıyor tanımıyor. Burası sen neredesin kaç gündür? Kahpe namussuz. Gel bakalım ne yapıyor. Tanıyor mu acaba? Sakın bakalım. Gel. Dur. Saldırmıyor demek tanıyor. Evet tanıyor da. Anacığım bey. Gece demek bunları almış. Şşt, şşt, şşt. Oğlum şaka gibi lan. Beyim Şeref baba ve gece go. Gidip bunları kendine bulmuş ha.
Bey bey. Arkadaşlar bakın bu nasıl aç. Kim bilir kaç gündür orada. 3 gündür gece yok. Demek gece 3 gündür yanlarında. Kuru gece sen nasıl bir şeysin ya kardeşim ya. Vallahi billahi. Ben şu an sadece yani merak içinde, hayret içinde izliyorum. Yemin ederim. Gerçi başıma gelmeyen değildir. Bir süt onlara sahip arkadaşlar günahtırlar. Çünkü ölüyorlar yabani ya. Oğlum tamam süt iç değil. Bela hadi. Hadi iç, aç iç. İç hadi iç iç. Hadi iç. Sen de gel rubu ölüyor aslında. Tamam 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 oğlum oğlum sakin ol, ben senin o seni atan sahibin değilim, dur. Gel sen de buraya gel. Afiyet olsun gençler. Hadi için biraz parklarınız düzelsin. Evet arkadaşlar. Yine ilginç bir olayla karşı karşıyayız. Dediğim gibi herkes diyecek Fırat yalan söylüyor işte. Bazıları diyecek gecenin kendi yavruları. Kardeşim gece 3 gündür 4 gündür yoktur. 3 günlük 4 günlük yavru böyle olmaz zaten. Onu geçelim bir kere. Yani gecenin 3-4 gündür eve gelmemesinin sebebi demek bu yavrularmış. Ama bir de hangi namussuz bunlar atmış oraya? Bu çölün ortasına yavru mu atılır? Git at mahalleye kahpenin çocuğu. Sen çölün ortasına yavru atmışsın, burada yavru mu beslenir? Ama rengi siyah olması gençler, ben Allah'tan hep siyah istiyordum. Diyordum Allah bir tane siyah erkek, siyah erkek zindandan dolayı. Bunda siyah olması böyle beni gerçekten de biliyordum Allah bana siyah verecek ama gece dur karnına bakayım gece. Gel buraya gel gel gel. Gel buraya gel. Şimdi ben bu iki yavru gördüm ya artık gece şüpheye düştüm gecede. Dur. Dur hele dur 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 dur. Dur bu da hamiledir ha. Vallahi bak daha dolmamış bu. Uzan uzan. Arkadaşlar gece de hamile. Emin olun ki gece de hamile. Gel kızım gel gel. Gel gece gel buraya gel. Gel buraya gel gel. Mezarda ne diyorsun? Bunlar da ben gibi hayretle izliyor. Bak, yok nizam ki ya Allah kahretsin. Bu yavruları gördüm şüpheye düştüm ben. İlginç ilginç şeyler oluyor bakalım.
Mızrak. He? Oğlum belki sen bir şeyler biliyorsun. Ha bir anlat, beni aydınlat da. He mızrak. Burası, burada yok, yavru var burada ya. Bence var. İmkansız öyle bir şey ya. Gerçekten imkansız ha. Yani imkansız olması gerekiyor. Dur dur dur. Bekle. Ama mızrak yavrulara yabancı. Neyse sürüyü çıkarıp gidelim, geçtir. Kızlar senin ismin Zindan olsun. Sen de Scar yok. Spike. Zindan ve Spike. Evet, ikisi de erkek arkadaşlar. Bu Spike. Bu da Zindan. Ya ya. Gece Allah Allah. Ya bence arkadaşlar gece hala doğurmamış ya. Değil mi? İçinde yavru var. Gece ben de doğurmamış. Var bir hikmet bu işte, bilmiyorum ki vallahi. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Aha. Ben niye video paylaşmadım onu da söyleyeyim. Vallahi billahi dedim ki dur geceyi bulayım. Yavrularla beraber. Aha. Bulmadan paylaşmayacağım. Vallahi bugün bulduk. Bozo da durumu çok kritik arkadaşlar. Bozo'ya ne işlem yapıyorsak işe yaramıyor artık. Bir tane Şevki Hoca bir tane ilaç gönderdi. Etkili bir akciğer ilacı. O işe yararsa geldiğinde yaradı. Yaramazsa hani bozonun bence bozu bu ayı çıkarmaz. Eğer o ilaç işe yaramazsa. Hadi Allah'a emanet olun, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi bazıları film diyecek, senaryo diyecek. Allah biliyor bu işi. Aha, benim kimsenin yavrusunu götürüp kapıma işte dur böyle yapayım böyle yapayım diye bir niyetim asla olmaz. Hiç şayet böyle bir şey aklımdan bile geçmez yani. Ha namussuz bir insan olsam düşünürüm, böyle bir şey yapardım. Ama çok şükür şerefli bir insanım ben. Ya Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Gece inşallah boş değilsin gece.